Kolay gelsin ustalar. Buraya ne olmuş ya? Uçtu mu uçuruldu mu?
Uçtu uçtu.
Hiç inanmıyorum.
Uçtu lan.
Nasıl geçeceğim ben buradan şimdi? Ha? Yıkım demek ki ya, yıkım. Uçma değildir o.
Ali abi kafana ne?
Bura ne olacakmış böyle?
Bura aynı senin orayla beraber düzleneceğimiş.
Ha.
Park yeri olacak.
Ne zaman, ne zaman olacak?
O şey bitti miydi? Çatı bitti miydi?
Hmm. Şu tarafta yıkılıyor ama sadece bura mı?
O denizin ev mi?
Şura, şura.
Orası yıkılıyor komple.
Şu orada.
He he.
Bura park yeri olacak.
Bunu arabaya mı atıyor oraya mı?
Oraya atlaymış, oraya atlaymış.
Mustafa?
Şu Y S de kalkıyor herhalde.
He.
İyi. Köyde güzelleşme olacak ama
Evet.
Olmadı mı daha Ali abi?
işte oluyor yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Yüzde sekseni tamamlandı.
Şimdi Orhan'ın ev ne durumda?
Orhan'ın evde çatı bitme sefasında.
Çatı bitme safhasında.
Şey, tavan döşendi mi?
İşte çatı bitiyor, o üstü gelecek.
He. O zaman çekeyim o zaman.
Döşemesi bitti yani.
Tavanı döşerken çekeyim orayı da.
Tavana döşerken çek.
Sıvay falan yapıldı.
Yok, sıva işte burayı bitince oraya iniyor.
He.
Bir tek burada geçerli oldu şeyden öncesi var.
Doğrudur.
Selim'in yanında.
Çık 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 dur oğlum çık.
Köyde acayip bir değişim oluyor, evet. Kimi yerler yıkılıyor, kimi yerler yeniden yapılıyor. Zaten şu bölge komple değişti. Şu Sokudibi bölgesi komple değişti. Burayı da Aziz galiba yıkacak ve yeniden yapacak. Kendi ifadesi öyleydi. Köyden de hiç gitmeyeceğim diyordu. Yeni bir ev yapacağım. Köyden de hiç gitmeyeceğim diyordu. İyi, kolay gelsin ustalar.
Sağ ol Ali abi.
Tamam hadi.